Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bugün efendim, saçımı biraz düzelteyim, biraz aceleci davrandım. <laughs> Bugün efendim dün de duyurduğum üzere e, Matchbox'ın F kolisini açacağız. Şurada gördüğünüz F kolisini açacağız. Ne zamandır e, koli açmıyorduk biliyorsunuz, yıl sonunda kıtlık beklediğimden ötürü, geçen yıldan ağzımız yandığı için. E, ne zamandır koli açmıyorduk, biraz bekledik ama işte Kasım'ın bugün ikisi. Kasım'ın biri itibariyle F kolisi Kuzucu Gaming mağazasına girmiş bulunmakta. Bugün de şimdi açıp içine bakacağız neler var. Ne güzellikler saklıyor bizim için. Bakalım, biraz kalabalıklaşmayı bekliyorum. Şeyi açacağım. Koliyi açacağım. İçinden çıkan ürünler internet sitemizde satılık değil maalesef, biliyorsunuz regular araçları internet sitemizde satmıyorum. Ee, mağazaya gelip alabilirsiniz ancak ama işte hani e, içinden çıkanı bakacağız. Eğer yayını kaçırırsanız YouTube'dan zaten izleyebileceksiniz. Buradan YouTube'a gidecek çünkü video. Onun dışında ne söyleyebilirim size toparlanırken buralara? Şunu söyleyebilirim. A kolisi de geliyor. E, siparişini verdim. E, en geç herhalde pazartesi günü de elimde olur diye düşünüyorum. Belki onun içinde, onun içinde bir video açarız ya. Daha önceden beni tabii takip edenler biliyorlar. Aralıkta bir e, kıtlık olma ihtimaline karşın bu iki bin yirmi iki yılının eski kolilerinden birini bekletiyordum. Onu da artık bekletmeye gerek kalmadı. Şu sıralar bol bol koli açabileceğiz anladığım kadarıyla. Bugün işte dediğim gibi Matchbox F kolisini açıyorum efendim. Yakında önümüzdeki hafta herhalde bir A kolisini açarım. Videosunu çekmeden de yine o eski kolilerden birini açıp rafa dizebilirim. Bilmiyorum artık, bakacağız. Biraz daha bekleyelim mi yoksa açalım mı bilemedim şu anda. Ee, bu arada kendime... Nasılsınız bu arada? İyi misiniz hanımlar beyler? Geçen gün canlı yayında satışa e, gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Yani güzel, benim en azından e, eğlendiğim, umarım sizlerin de memnun olduğu bir yayın oldu. Velhasıl kelam ne yapalım, bir beş dakikayı falan şey yaptık mı? Açayım mı artık? Bu Matchbox'ların zaten kolisinden aynı araçtan, hani Hot Wheels gibi en fazla birer ikişer değil, aynı araçtan dörder beşer tane çıkıyor. O yüzden ee, göreceğiniz adet aynı olsa da çeşit az olduğu için video zaten kısa sürecek. Artık ne yapalım? Açalım diyorum.
F kolilerden biliyorsunuz e, Chase araç çıkabiliyor. Bugüne kadar herhangi bir koliden Chase çıkmadı. E, Hot Wheels'lardan bahsediyorum. Bugüne kadar açtığım Matchbox'ların içinden Chase çıkma ihtimali var mıydı onu da bilmiyorum da. E, sağlam indirimler bu şu an. <laughs> Furkan hoş geldin. E, bu şu anda şey değil. E, satış yayını değil. Sadece F kolisinden ne çıkacak ona bakacağız bir yayın. İndirimli yayın iki gün önceydi. F kolisini Matchbox her ay yapmıyor. Ee, uzun bir süre sadece E kolisinin araçları vardı piyasada. Onu açtık. Zaten onun mağazada da onlar vardı. Ee, F kolisi şu anda benim de içinden çıkanları yeni göreceğim bir koli. Hazırsanız efendim artık açıyorum. Aç. Dur şuradan. Açıyorum. Kameraya <laughs> göstererek açayım. Açıyorum. Aç. Aha da yırttım şuradan. Şuradan da yırtıyorum şu an efendim. Şuradan da yırttım. Nazik bir şekilde. Bakıyorum ne var içinde. Şöyle bir önce size göstereyim. Görüyor musunuz? Tanıdığınız bir şey var mı? Şu anda ben kamerayı görmüyorum. Neyse. Değişik bir şeyler. Kırmızı bir araba var. Mercedes'e benziyor. Aa, B M W. Çıkarıyorum efendim ilk aracı. B M W iki bin iki. Matchbox'ın F kolisinden içinden çıkan ilk aracımız. Efendim B M W iki bin iki. Audi e-tron var bol bol diyor. Hadi bakalım. iki bin iki. Şu anda artık Kuzucu Gaming'de Ankara mağazada, internet sitemizde maalesef regular araçları satamıyoruz efendim. Bir sonraki aracımız Jeep Wrangler Superlift. Gördüğüm kadarıyla ilk sıradan üç tane Jeep Wrangler Superlift çıktı. F kolisinden üç tane bu arkadaştan geldi. Bu arada efendim YouTube kanalını, Instagram falan takip etmeyi ihmal etmiyorsunuz. Instagram'dan aktif olarak sürekli yeni şeyler e, paylaşıyorum. Mağazayla ilgili güncellemeleri en hızlı Instagram kanalından zaten buradan görüyorsunuz. Bu arkadaş da Dodge Charger Pursuit Matchbox F kolisinden çıkan bir diğer aracımız. Hanımlar beyler, üzerinde güzel bir K S C Patrol yazıyor. beş tane çıktı bu kolisinden da. Bakıyorum.
Çöp kamyonu, çöp kralı. <laughs> Garbage King. Matchbox'ın kendi fantezi araçlarından ama işte Matchbox'ın fantezi araçları da böyle yine gerçekçi araçlar oluyor. Hot Wheels gibi. Ee, hayal gücü çok geniş <laughs> değil, öyle söyleyeyim. Heh, üç tane Garbage Truck. Şu an gördüğünüz efendim. Bu ürünler şu anda Ankara Kuzucu Gaming mağazasında satılık. Her zaman beklerim. Audi e-tron ölçek Matchbox altmış dört ölçek. Hayri Bali beyefendi ya da hanımefendi ya da her neyse. Ee, Audi e-tron. Bundan da bayağı bir çıktı. Bakayım bir herhalde dört beş tane de bundan var. Bir sonraki aracımız bu. Audi e-tron dört. Bakıyorum şöyle dört tane çıkmış. Ha. bin dokuz yüz otuz iki model Ford Coupe Model B. Koyu mavi ya da işte lacivert ne derseniz, ben bunu ömrüm boyunca anlayamadım. Ben mavi derim, annem lacivert der. Herhalde bu lacivert olan bir renk. <laughs> Annem olsa düzeltirdi beni burada. Anacığım yarın geliyoruz inşallah torununla. Bekle beni. Bu şeyden de Ford otuz iki model Ford'dan da e, kaç bir beş tane falan çıktı şu an. Kuzucu Gaming askıya asılacak bugün efendim mağazada Ankara'da. Subaru. Güzel sarı jantlı bir Subaru çıktı. Hmm. Subaru. Bir bundan da herhalde bir, evet, dört tane de Subaru çıktı. Hanımlar beyler şöyle biraz daha yaklaştırayım. Kuzucu Gaming Ankara mağazada şu an efendim. B M W, evet, yani klasik B M W sevenler için güzel bir model. Subaru tekrar tekrar çıkmaya devam ediyor. Bu artık <laughs> benim artık ö dediğim, yeter çıkmasın dediğim bir araba çıktı. iki bin on altı Ford Interceptor Utility. Bu sene artık üstündeki dekalleri değiştirip değiştirip, hatta değiştirmeden bile kaç kere çıkardı Matchbox bunu. iki bin yirmi ikide bilmiyorum ama bu arkadaş çıktı. Yine bir dört tane falan çıktı ya. Keşke bir taneyle sınırlı kalsaymış. Ne? Geliyor hala. <laughs> Chase çıktı. Chase <laughs> çıktı. <laughs> Gençler, Porsche dokuz yüz on bir G T üç Matchbox Super Chase çıktı. <laughs> <laughs> Ne zaman <laughs> ne zamandır değil. Şu anda ilk Chase'im zaten ya, şeylerden, canlı yayınlardan görüyorsunuz beni. Chase çıktı. Bu Chase'in e, lastiği şey kauçuk biliyorsunuz. Güzeldi. Chase'den birden fazla çıkma ihtimali var mı? Şu anda ilk sıranın çünkü şeyine geldik. Yok herhalde ama Porsche çok güzel. Gençler maşallah deyin, Chase çıktı. <laughs> Daha detay göstereyim, pardon. Heyecandan şey yaptık. Bunu artık YouTube videosu mu olur? Açıp hani nasıl daha detaylı şu ya, ka, telefonumun ön kamerası çok şey olmadığı için hakkını veremiyorum ama artık videosunu mu çekeriz bilmiyorum. Yoksa ben kıyamam, bu yıllarca torunlarıma <laughs> kalsın diye bekler miyim? Bir Chase'e doyamadığım için çünkü bugüne kadar araba çok detaylı. Hani arkada şeyi falan ee, ne o plakası falan bayağı ya bildiğiniz bu bir Hot Wheels Premium, öyle söyleyeyim ben size. Güzel bir araba. Geçiyorum. Tekrar geri döneriz bu. <laughs> McLaren yedi yüz yirmi Spider efendim. dört tane. McLaren yedi yüz yirmi Spider. Sonradan gelen değerli izleyicilerim, takipçilerim için tekrar e, Porsche'yi gösteririm. Chase'i. Şöyle bakıyorum bir tane daha çıkar mı diye. <laughs> Dur ben şu ortalığı bir toparlayayım. Siz şey yaparken. Burası çok dağıldı yoksa. Hanımlar beyler, ürünleri e, <laughs> ürünleri Kuzucu Gaming Ankara mağazada görebilirsiniz. Şu anda canlı yayında e, açtığım ürünleri, regular araçları biliyorsunuz. İnternet sitemden satmıyorum. İnternet sitesinde daha çok üst segment altmış dört ölçek araçlar oluyor. Hot Wheels Premium'lar ya da işte daha e, koleksiyonluk ürünler oluyor. Ama ve lakin hani bu Porsche'yi zaten ne yapacağım şu anda bilemiyorum da. Ee, görmek isterseniz şu anda Kuzucu Gaming'de Ankara'da Matchbox Chase, Porsche Chase, şurayı topluyorum. Bu arada işte dediğim gibi YouTube kanalını, ee, neydi o? Instagram'ı falan takip ediyorsunuz. Ankara'ya geliyorsunuz. Mağazada tanışıyoruz sizinle. İhmal etmeyin efendim. Abone ola basmayı, takibe de basmayı. Yani orada mouse'unuz işlesin gençler. <laughs> Geliyorum bir sonraki araç. Aa. A dediğim başka bir araç ama hani şunu da çok şey yapıyordunuz. Citroen'in Ami çıktı. <laughs> Citroen Ami. Hanımlar beyler. Biraz neşem yerinde, yaptığım saçmalıkları lütfen mazur görün. Citroen Ami çıktı. üç tane. Kuzucu Gaming'de şu an.
Volkswagen Beetle bin dokuz yüz altmış iki model. Çok güzel bir, hani ne babaannem olsa buna cam göbeği der. Bir yeşil renk. Güzel üç tane var bundan da. Volkswagen Beetle. Hanımlar beyler. üç adet. Bakıyorum. Evet, bundan da bu sene bayağı bir sattık. Tekrar bir üç tane daha şu anda stokta. Eğer kaçırdım diye üzülüyorsanız bin dokuz yüz doksan dört model Lexus L S dört yüz çıktı. Kuzucu Gaming'de videoyu eğer kaçırırsanız üzülmeyin. YouTube'a gidecek buradan zaten. Ayrıca e, bugün çektiğim bir video var. Henüz hani kurgusunu falan yaptım. YouTube'a yükleyemedim. Onu da yükleyeceğim. O videoyu da takip edin efendim. Hafta sonu izleyecek malzeme çıktı size yine. <laughs> doksan dört Lexus geçiyorum. Bir sonraki aracımız çok şık. Bunun kapağı da açılıyor mu diyeceğim ama sanki açılmıyor. doksan şey doksan dört nereden çıktıysa. Toyota Land Cruiser F J kırk. Lexus, Lexus burada. Chris, tamam, Lexus burada zaten, e, bu Lexus'u önceden de sattığımız için eski kolilerden de vardı. Hani var yani Lexus. Çık gel. Toyota Land Cruiser. Tekrar şöyle bir detaylı göstereyim. Ee, evet. Bundan da üç tane. Herhalde kartonun altındaki araçlardan daha azar azar çıkıyor. Üst taraftan hep dörder dörder çıkıyordu. Artık üçer üçer çıkıyor araçlar. Güzel bir aha abi Mustang var mı? Abi Mustang var mı? Mustang yoksa almayız. Mustang isterük. Mustang çıktı. Mustang Mach E. iki bin yirmi bir model Mustang Mach. Bak şimdi bak. O kadar söylüyorum size. Hot Wheels, e, Matchbox'da, Hot Wheels'da aynı markanın aracıdır ama Mustang'ler şey Matchbox daha detaylıdır diye. Bu Matchbox şey Hot Wheels'ın Mach E'sini sattık bu sene bir sürü biliyorsunuz. Şimdi elinizde varsa şu Matchbox'la o Mach E'yi Hot Wheels olanı bir kıyaslayın. Ya şu arabadaki detay o Hot Wheels'da olmuyor işte. Anasını satayım. Tam da kırmızısı da bu sene çıktı vallahi Hot Wheels Mach E'nin. Matchbox'ın Armored Truck. Matchbox'ın zırhlı kamyonu. Kendi lisanslı aracı yine. Kendi e, fantezi aracı. Dört tane var bu arkadaştan. Eğer bir şehir dioraması falan yapıyorsanız Matchbox ürünleriyle dört tane geldi gençler. Bir sonraki aracımız efendim Volkswagen E V dört. Altı mavi, üstü gümüş çizgili, güzel detaylı bir araç. Şu anda Kuzucu Gaming mağaza askısında. dört adet de bu arkadaştan geldi.
Burada. Kuzucu Gaming Ankara mağazada. Express Delivery yine e, Matchbox'ın kendi şeyinde. Berk, aynı şeyi Hot Wheels için de söyleyebilirim biliyor musun? Ya Hot Wheels'ın da jantlar hep aynı jantlar. E, farklı gibi görünüyor olabilir ama hani dikkat et, genelde aynı jantı farklı renklere boyayıp boyayıp çıkarıyorlar. Hatta hani şunu söyleyebilirim. E, Matchbox da aynı şey ama aynı üretim, aynı markanın. Ama şu var, hani bundan yıllar önce aldığım, çok beğenerek aldığım e, DeLorean zaman makinesi araçlarım, hiç dokunmadım. Kapalı şeyde durdu ama artık havadakilerinden bile hiç dokunmadığım jantların boyaları falan siliniyor. Ya o yüzden Hot Wheels'ın jantları da Matchbox'tan iyi diyemiyorum. Ama işte olay o. Kargo araçları tekrar dediğim gibi üç tane falan çıktı. Bir sonraki araç Tesla Model X beyaz. Beyaz renkli. Matchbox bu sene iyi Tesla yaptı ya. Hı, ne diyorsunuz? Şöyle bir model. Bir sonraki aracımız buydu efendim. Tesla Model X. Şu andan itibaren Ankara Kuzucu Gaming mağazası askılarında, raflarında sizleri bekliyor. Tesla Model X. Kargo aracı tekrar geçiyorum bunu, zaten gördük. Son aracımızda efendim beş adet var şu anda iki bin yirmi bir Cadillac C T S V. Cadillac son araç. Biraz daha göstereyim. Ha, şu anda Kuzucu Gaming Ankara mağazasında. Yayının başını kaçıran değerli takipçilerim için tekrar gösteriyorum. FedEx kargo arabası çıktı. Yani kargo arabası var da üstünde FedEx yazmıyor eğer bahsettiğim buysa kardeş. Tekrar söylüyorum yayının başını kaçıranlar için ee, hani videosunu çekmeyi düşünüyorum ya da saklamayı düşünüyorum bilmiyorum ama belki videosunu çekerim, beraber izleriz içten çıkanı. Matchbox Porsche dokuz yüz on bir G T üç Chase Car çıktı koliden. Koliden Chase çıktı Kuzucu Gaming'de. Hanımlar beyler, güzel bir araba. Bakalım. Oh, mutluyum. <laughs> Chase çıktı. <laughs> Chase çıktı. Chase çıktı. Porsche'yi de <laughs> Chris gel gel. <laughs> Chase çıktı. <laughs> Görüşmek üzere. <laughs>